Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki son günlerde videolar sessiz. yirmi üçüncü bölümü attım. O da sessizdi. Tekrar çekiyoruz. Evet, bu videolar yemek kokuyor biliyorum. Başlayalım. Ya kardeş. Boştan bıktım bıktım. Ama bugün kemeri almak için mücadele etmem lazım. Karşımda Abuzittin kıllı bacak olacak ve o Abuzittin'i öldüreceğim. Harbi öldüreceğim lan, harbi öldüreceğim. Şimdi ağzına tükürdüm Abuzittin. Gel buraya. Gel buraya. Evet, karşınızda Kaan. Öbür yandan Abuzittin kıllı bacak. Ve fight. Kardeş, sen benim backflip'imi yemedin herhalde. Allah. And his name is John Shut up. No, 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 no. No, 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 no. O ne oldu lan? O nedir? O nedir? O nedir? O nedir? Sayın seyirciler, Abuzittin Kılbacak yerde durumda. Abuzittin Kılbacak kemeri sahibiydi. Ama bu maçı kaybedebilir. Kaan çok sert vuruyor. Lan bizi Allah belanı versin. Bunu mu buldun lan? Bu ayı lan, ayı ayı. Lan evde beş yüz kilo kaldırıyorum. Ne ayısı, bin kilo da kaldırayım. Lan ne, ben iki yüz kilo kaldırıyorum. Sen Allah belanı versin. Seni ne yaptılar lan? Neyle beslediler seni? Oğlum ne yaptılar lan? Ee, sen bana ayı mı dedin? Evet aynen. Ne dedim? Öylesin çünkü doğrular söylüyorum. Ben sana şimdi doğrular söyleyeceğim kardeşim. Ama önce bir yumruğumun tadına bakmam lazım. O, o, o. Ona arvadını senin ben ya. Allah belanı ver ya. Lan ne yapıyorsun ya? Ne yaptın? Bu ne ya? Ölüyorum lan. Lan oğlum sahnenin box ringinin dışına çıktım. Ne yaptın oğlum? Ee bizde de bu var. Ee, e, e, çıkamıyorum. Anam anam. Allah Allah velvela. Allah Allah velvela. Sen öyle kalktın mı ya? Kardeşim ben seni öldürürüm burada ha. Sen öyle kalkma orada bak. Bunu sen istedin. Evet. Bunu sen istedin demiştim. Ne istedim biliyor musun? E, ne istedin? Arda arda on tane backflip. Ne? Abi, abi lütfen yapma. Abi peş edeceğim abi. Yok sen yanlış düşünüyorsun. Allah puh, bir, iki, Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Bir de bonus on bir. Lan adam adam yok. Adam nerede? Ana. Adam nerede lan? Lan neredeyim ben? O on bir kere vurdu lan. Lan mezarın içine atmış beni. Ana öyle vurdu ki buraya kadar uçmuşum ya. Ana. Ee, Spiker abi, adamın haberi var mı? Evet var. <laughs> Abi Galatasaray çok bir şey, çok komik bir şey söyleyeceğim. E söyle. Adamı mezarın içine atmıştın o tekmelerle. Ölmüş adam. Ne? Hemen bakmalıyım. Hemen bakmalıyım. Hemen bakmalıyım. Hemen bakmalıyım hemen. Hemen hemen koş koş koş. Koş oğlum koş koş koş. Arabayı yine çalmışlar. Böyle bir şey olamaz ya. Araba çalıyor. Bu şehrin başkanının arabasını da çalsalar. Bunlar bu şehir. Bunlar bu şehirde şey yaparlar. Allah'ım yarabbim. Bas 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 bas. Koş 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 koş. Lan. Lan. Sesi geliyor. Lan Allah belanı versin. <laughs> Evet.
Evet.
Ay, lan lan Allah belanı, pes ediyorum, pes ediyorum lan. Tamam pes ediyorum, ne yapayım. Tamam abi tamam pes et tamam, ne yapayım yani. Lan Kaan, zaferi kazandın ya. Araba ışınlayacağız, çabuk gel buraya. Tamam geliyorum da. Araba bu mu lan? Lan yarış arabası getirmişsiniz. <laughs> Eyvallah, ben bunu çalarım. Lan çalmama gerek yok zaten başka. <laughs> Deagle deagle deagle.
Geldim geldim. Spiker abi nereden? Ee, kon arka odaya geçelim, kanıtlayalım. Evet. Şurada kemeri bir giysen, o ne kemeriymiş ya. Üstündeki yazı yok. Bakayım giydim. Dünya şampiyonluk kemeri. Dünya boks şampiyonluk kemeri. E, sevmedim. Adam öldürdüm. Ben zaten bunu çok yapıyorum. Bütken buket diye yakaladım. Ha, şaşırmadım. Hadi bay bay. Gidiyorum ben. Tamam abi bir bana bir şey yapmazsan sevinirim. Spiker bile benden korkuyor. Tamam lan yapmayacağım zaten. Var mısın? Niye yapayım? Ha o da doğru. Polis. Polis. Polise de gerek yok lan. Lan zaten ben polisim şehirde. Geride. Ha o da doğru. Anam girin tamam. Lan ilk defa başkanlık yerine şaşırmadım ha. Oy sinirim bozuldu ya. Çok daha uykum geldi. Şuraya bir kıvrılayım ben. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Evet kokuyorlar. Oğlum ikide bir. Bak bu video diğer öncekilerden daha iyi kokuyor. Neden? Bak. Terörist mi lan o? <laughs> Bak geliyor tamam mı? Adamı dövüyor diye geçiyorsun. Geçsin geçtin. Bir de o mezara, ben kendi mezara ışınlanmıyor, ışınlanma yok ya. Direkt koşarak orada başladım, sonra geri geldim. Sonra geri geldim. Anladınız, emek kokuyor. Tamam arkadaşlar bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa ağzınıza bunu, bunu demek istemiyorum. Ama ağzınıza bunu neden? Ağzına şu şuradaki silahı nokta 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 yaparım ha. Anladın? Anladın? Sen anladın beni. Sen anladın beni. Hadi bay bay. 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 Lan silah alınmıyor. Oyun bozuk ama. Boş ver bay bay.